Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Hayvanımız dün geldi. Bugün bir günlük, birazdan içine gelip çekeceğiz hayvanı. Hayvan iyi geldi. Yani tarttık dün hayvan inerken 42, 44, 46, yani 42 gramdan aşağı bir hayvan şu anda yok. Alt katta, üst katta. Şu anda iyi gidiyor hayvanımız. Veterinerimiz geldi, sağ sorumlumuz. Hayvana baktı, gezdi içinde. Bir sıkıntımız yok. Şimdi altı üstü ben size çekeyim, göstereyim. Ona göre hayvanın durumuna bakalım. Birinci günden itibaren tekrardan başlayalım. Of, çok sıcak. Evet, üst kattan başlayalım. Yemliklerimiz, kağıtlarımız yerde serili. Hayvan gayet hareketli. Yani böyle baygın bir hayvan değil. Yaz mevsiminde hayvan çıkışları biraz zor oluyor arkadaşlar. Çünkü dışarısı çok sıcak. Ama şu anda hayvan küçük olduğu için zaten sıcak hava istiyor. Şu anda sıkıntımız yok ama büyüdükten sonra, yani 20'den 25'ten sonra gerçekten çok sıkıntı oluyor. Petleri açmak zorunda kalıyoruz mecburen. İçerisini soğutmamız için. Petleri açıyoruz, bu sefer de altlık ıslanıyor. Pet kısımları ıslanıyor altlığın. Öyle bir sıkıntımız oluyor. Altlık ıslanınca da hayvan ishal oluyor. Yediğini çıkarıyor. Hem yemden hem kilodan zarara girebiliyoruz. Bu dönem talaşı aldık. Ekstradan da altlık ısınırsa diye fazladan aldık talaş. Kurulamak için. Sen ne yapıyorsun ya? Bak. Nereden buldun onu? Ha, o ne? Ver onu bana. Ver onu bana. Poşet parçası bulmuş. Üst katta şu an bir sıkıntımız yok. Kışt. Hayvanın dağılımı güzel.
Tabii daha hayvan yeni olduğu için şu an pek bir şey belli olmaz. İlerleyen zamanlarda durumuna bakacağız. Ya işte 15 gün bu hayvanı güzel bakarsak 15 günden sonra zaten kendi kendine gider. Ama ilk 15 gün çok önemli arkadaşlar. Yani hayvan daha yeni olduğu için yemi, suyu yakınında olması gerekiyor ki rahatça ulaşabilsin. Şimdi biz şöyle bir sistem yaptık. Şunu bırakayım. Şimdi biz şöyle bir sistem yaptık arkadaşlar. Hani bu su, lipeldeki su ısınıyor ya. Isınıyor ve hayvan sıcak su içiyor. Sıcak su içmesi de hayvanın iyi değil. Yani hayvan için iyi değil sıcak su içmesi. Biz bir hortum aldık. Bahçe hortumu. Şöyle en baştan en sona kadar birbirine bağladık. Hatta da bağladık bunu. Su hattına. O hortumun ucunu da gidere verdik. Yani su ısınınca, su çok böyle kaynar oluyor bazen, hakikaten ısınıyor. Çünkü içerisi sıcak olduğu için su da, buradaki su da ısınıyor. Yani biz bu yöntemle bu vanaları açıyoruz. İçindeki sıcak suyu dışarı atıyoruz. Soğuk su gelmesini sağlıyoruz hayvana. Yani ılık su gelmesini sağlıyoruz ki hayvan sıcak su içip hasta olmasın diye. Bir de alt kata bakalım. Ay bismillah. Evet, alt kata geldik. Alt katta da aynı sistem var arkadaşlar. <coughs> Yani böyle çok rahat oluyor. Hayvan girerken de şimdi içerisini biz hayvan girmeden önce ısıtıyoruz ya 2-3 gün. Çünkü içerisi ısınınca hattaki su bu sefer de kaynar su oluyor. Yani hayvan girmeden önce kesinlikle liperdeki suyu dışarı atın. Soğuk su olsun yani hatlarda. Hani hayvan ilk girer girmez içeri hayvana kaynar su içirmeyin arkadaşlar. Yani bu sistemi yapmak hiçbir şey yok. Bizim yarım saatimizi aldı en fazla bu.
Bu hayvan da bayağı bir alt katın hayvanı da hareketli. Niye öyle diyorum? Çünkü alt kat üst kat ayrı ayrı geldi bize. Ayrı arabalarda geldi. Diyoruz, acaba diyoruz hani o farklı yerden gelip de bu farklı yerden mi geldi de. Ama ikisi de aynı hareketli hayvan. Ya yazın hayvan aslında iyi çıkıyor, güzel çıkıyor. Bir de yazın kömür olmadığı için yani çok fazla bir gideriniz de olmuyor. Yani her türlü sizi kurtarıyor ama işte hayvanı çıkartmak yani kışa göre biraz daha zor. Yani kışın yak sobayı, içerisi ısınsın, yap havalandırmanı, ekstra bir şey yapmana gerek yok ama yazın gece farklı, gündüz farklı, işte öğlen farklı, ikinci farklı. Çünkü biz buradaki hava gerçekten çok dengesiz gidiyor yani bizim havamız. Yani 43 derece, 44 derece, 45 derece sıcaklıklar oluyor. Of, of. Böyle yani direklerin yanına talaşları koyduk. İçerisi ıslanırsa diye dışarı da bayağı bir koyduk. Yani yine bir 4-5 ton ekstradan altlık aldık. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Şimdi bu bağırınca hayvanın size gelmesi aslında normal bir şey. Yani tavukçular için. Çünkü bağırdığın zaman şimdi Küçük olduğu için sese gelir bu hayvan. Ama bizim için normal değil arkadaşlar. Neden? Çünkü ben bağırıp da gelmeyen hayvanı da gördüm yani. Hayvan böyle mayhoş, yorgun, baygın. Yani hayvan istediğin kadar bağır, istediğin kadar bağır, hayvan gelmiyor. Yani şu an bu hayvan canlı hayvan, hareketli hayvan. Gel, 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 gel. Çok bunaltıcı bir sıcaklık var. Çık lan dışarı. Şu kış ayı bir gelse var ya. Ya kış ayının da gelmesine gerek yok. Şöyle bir Eylül, Ekim olsa güzel olacak. Evet, altı üstü gezdik. Şu anda içeride bir sıkıntımız yok. Her şey yolunda gidiyor. İçerisi çok fazla bunaltıcı. Sıcak olduğu için çok fazla kalamadım. Zaten dışarısı aynı yani, bir farklı değil. Yani birinci gün bu şekilde arkadaşlar. Şu anda ekstradan bir sorun yok. İkinci günde o zaman görüşmek üzere. Herkese iyi günler.